160 kilometrelik Afyon, 160 kilometrelik Denizli, 200 kilometrelik Kütahya. Niye? Çünkü onlar AK Partili. Niye reddediyor? Çünkü bunlar CHP'li. Öyle bir felaket anında bile partizanlık yapıyorlar. CHP'li belediyenin arabaları geldi buralara yardım etti dedirtmemek için. Bak belediye başkanı bir de bütün bunlar olmamış gibi pişkinliğe vura vura diyor ki ne güzel diyor, bereket geldi. Bak bereket geldi diyor. Kar yağmış, temizleyememiş, karı kaldıramamış. Ya sokaktaki karı kaldıramamış başkan. Direkleri kaldıramamış, elektrik verilememiş, su verilememiş, efendim doğalgaz verilememiş. Başkan diyor ki bereket geldi. Bunu bak bunu İstanbul'da İmamoğlu demiş olsaydı, bunu Isparta'da değil de Burdur'da CHP'li belediye başkanı Ali Orkun Ercengiz demiş olsaydı şimdiden müfettişler kapısına gitmişti. Sen misin bunu diyen diye. Şimdiden iktidar medyası hemen mobeselere bakarak başkanın o saatte nerede olduğunu tespit etmeye başlamışlardı. Bu AK Parti iktidarının en sembolik örneklerinden biridir. Isparta. Isparta'da bir vatandaş Halk TV kamerasına şunu dedi. Bu İstanbul'da olsaydı böyle mi olurdu? Öyle olmazdı. Hepimiz biliyoruz öyle olmazdı. İstanbul'a iki tane bakan geldi gecenin bir yarısı özel jetle. Isparta'ya bir bakan gitti. O bile Enerji Bakanı'ydı. Ne İçişleri Bakanı gitti ne Ulaştırma Bakanı gitti. Halbuki Ulaştırma Bakanı nereye geldi? Ulaştırma Bakanı İstanbul'da zaten kendisinin sorumluluğundaki tıkanmış yola geldi. Ulaştırma Bakanı köy yollarına gitmedi mesela.
İstanbul'da bütün şehir içi yollar açıktı.
Açıktı. Ulaştırma Bakanlığı'nın yolu kapalıydı.
İstanbul'da İmamoğlu karayollarının sorumluluğundaki otoyolların kapalı olmasından sorumlu tutuldu ya, resmen fiilen o sorumlu tutuldu.
Dan kaynaklı sorun yaşadı. Ulaştırma Bakanı yok.
Halbuki karayolları sorumlu.
Evet. Ulaştırma Bakanı yok.
Hükümet yani.
İçişleri Bakanı yok. Ya orası CHP'li olsaydı hepimiz biliyoruz. Isparta CHP'li olsaydı iki bakanın bindiği uçak gerekirse Burdur Gölü'ne inerdi. Şimdi manzara çok açık. Maalesef Ispartalılar AK Parti'ye oy verdiği için böyle mağdur oldular. CHP'ye oy vermiş olsalar da hükümet çoktan oradaki karın önüne geçmiş. Yani en azından CHP'li belediyeyi bakın ne kadar beceriksiz diyebilmek için.
CHP'li belediye yapamadı, biz yaptık demek için.
Evet, ne kadar yani Isparta Belediyesi CHP'li olsaydı bakın ne kadar beceriksiz demek için Isparta'daki karı 5 gündür karanlıkta kalan Ispartalıların karını daha bir günde kaldırmış, oraya elektrik vermişti.
Evet. Şimdi bu Isparta'daki felaket aslında bir olayın, birkaç olayın üstüne geldiği için de aynı zamanda hükümet sessizliği ve olayı örtmeyi seçti. Sessiz kalmayı, olayı böyle bir derin, koyu bir şal ile kapatmayı ve burada da medyayı kullandı. Zaten Anadolu medyası bitirilmiş durumda. Zaten yerel medyadan herhangi bir haber çıkmıyor. Daha önce bir iki tane şey vardı, İşte taşra örgütlenmesi, haber ajansı örgütlenmesi, bir tanesi zaten ele geçirildi iktidar tarafından.
Onlar da çöktü.
Onlar da zaten Anadolu'dan haber haber falan da vermiyorlar. Hiç böyle bir şey yok. Şimdi iki şey var. İki olay. Bir tanesi İmamoğlu'nun üzerine geldi. Yani İmamoğlu'na karşı açtıkları kampanyanın hemen üzerine geldi.
Evet.
Kendi beceriksizlikleri, kendi iş bilmezlikleri. Ondan sonra bir de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2 Şubat'ta yapmış olduğu konuşmanın üzerine geldi. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Kurulu'nda şunları dedi Erdoğan. Kılıçdaroğlu'nu ve işte muhalefeti suçlarken, bak Bay Kemal falan diye işte yakında ikinci nükleer enerji santrali de geliyor filan falan. Biz çalışıyoruz, biz durmuyoruz, işimiz var diyor. İşte 100 bin megawata Türkiye'nin enerjisini çıkaran iktidar biziz diyor. Ardından diyor ki sizin hayatınızda sadece mum vardı mum, gaz lambası vardı diyor. Biz ise bunu bu hale getirdik diyor işte. Bunu bu hale getirdik demesinden bir gün sonra, bugün ayın 8'i 7'si işte 4 gün, hemen bir gün sonra evet, Isparta'nın ne hale geldiğini gördüler ve göstermek istemediler kimseye. Burada tabii hiçbir işe yaramadığını söylediğimiz, etkili olmadığını söylediğimiz medyalarının çok önemli bir işlevi İYOT gibi çıktı. Ne yapıyor bunlar? Isparta'da elektrikler kesiliyor. Bütün şehir karanlığa gömülüyor. Bütün köyleriyle beraber bu medyada Türkiye'yi karanlığa gömüyor.
Tabii.
Çünkü kapatıyor. Çünkü çok büyük bir hacme sahip. Televizyonlar vesaire bütün kanallar, birkaç tane bağımsız kanal var. İktidardan bağımsız kanal. Taşra teşkilatı yok. Taşra haber teşkilatı yok. Endüstriyel medyanın taşra haber teşkilatı yok. Beslenmiyor. Bağımsız medyanın da taşra haber teşkilatı yok. Maalesef, çünkü çok pahalı bir iş. Böyle bir ekonomi yok. Yani ayakta kalması mümkün değil.
Evet.
Reklam ambargoları var. Ve reklam verenler baskı altında vesaire. Dolayısıyla şöyle düşündüler bunlar. Şöyle bir konfor içinde hareket ediyorlar. Ya bizim medyamız bir şeyi haber yapmıyorsa o haber zaten yoktur, olmamıştır. Bir şey haber haline getirilmiyorsa o yoktur. Bitti. Ama öyle değil. Yani bu devirde öyle değil. Onlar bu medyanın avantajını kullanmaya çalıştılar ve olayı lokalize edip orada boğmaya çalıştılar. Artı şöyle de bakıyorlar maalesef. Bence benim görüşüm bu değil ama ben bunu hissediyorum. Isparta'nın tayin edici bir şehir olmadığı, Isparta'da sağ muhafazakar oyların çok yüksek olduğu, nasıl olsa veriyorlar, unuturlar.
Nasıl olsa veriyorlar. Tabii, nasıl olsa. Nasıl olsa gariban verir, muhafazakar.
Nasıl olsa yani biraz kültürel ve tarihsel olarak sağa oy veren bir şehir olduğu için onlar bize yine oy verirler.
Evet.
Onun rahatlığı içindeler. Ayrıca da işte seçimlerde, 2018'de yapılan seçimlerde %60 almış Cumhur İttifakı. 3 AKP'den 3, İYİ Parti'den de 1. Yani Millet İttifakı'ndan da seçilen CHP değil çünkü CHP %10 alabilmiş.
Evet.
İYİ Parti sokmuş bir milletvekili. Böyle bir şey. Yani Kolin Cengiz'e gelene kadar ahbap çavuş kapitalizmi, beşli çete, ne der işte ne dersek diyelim. Oraya gelene kadar yani orada bir soygun düzeni var. Çok açık, net. Yani bütün elektrik dağıtım şirketleri, özelleştirilen bütün elektrik dağıtım altyapısını hepsi yandaşlara verilmiştir. Bu bir rastlantı değil.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yani istisnası yok.
Özür dilerim.
İsim vermek istemiyorum.
Hayır hayır. Yakup, bir şey söyleyeceğim abi. Yakup eğer bulursa Isparta merkezdeki ahşap direklerin görüntülerini getirsin. Lütfen, özür dilerim abi.
Yani tabii gelsin, gelsin.
Gelsin gösterelim yani şu çağda Isparta'nın orta yerinde halen ahşap elektrik direkleri var.
Ya şimdi diyor ki Cengiz Holding'den Isparta açıklaması, tahminlerin çok üzerinde kar yağdı. Böyle bir açıklama yapmaktan insan utanır ya, utanır. Ne demek tahminlerin üzerinden? Evet. Tahminlerin üzerinde bir kar yağışı diye bir şey olamaz.
Erzurum mu bu? Erzurum'dan daha mı fazla mı yağıyor? Erzurum'dan daha fazla mı yağıyor?
Kar yağışı nedeniyle kırılan ağaç dalları elektrik direklerini yıkarken teller üzerinde biriken buz tabakası elektrik direklerinin yamulmasına yol açmış. Böyle bir şey olamaz. Bu aslında ne biliyor musun bu? Bunlar bu özelleştirmeleriyle bir zamanlar işte 70'lerde 80'lerde hantal, iş bilmeyen, iş üretemeyen, hizmet etmeyen, aynı zamanda da kaynak israfı yapan, kaynakları akılcı kullanamamakla falan bunlarla suçladıkları devletin aynısını ve hatta daha da fazlasını bu özelleştirilen şirketler eliyle yeniden ürettiler.
Evet.
Çünkü amaç burada devletin en azından bir eski devletin bir şeyi vardı. Yani hizmet etmek gibi bir amacı var. Fakat bunu yapacak kaynağı, donanımı, yetkinliği yoktu. Şimdi ise tam tersi. Amaç burada hizmet değil. Amaç burada tırnak içinde söylüyorum, kar maksimizasyonu.
Tabii.
Karlarını maksimize etmek için de yaptıkları şey maliyeti alabildiğine kısmak. Bu sonu kendileri hazırladılar. Yani ve buna benzer olaylar artık vadesi geldi. Türkiye'nin her yerinde, her vesileyle yaşanacak. Vadesi geldi çünkü 10 yıl geçti üstünden. Tek çivi çakmamışlar ya.
Evet.
Yani ne demek ya, elektrik direkleri yamulmuş.
Bak görüntüler var abi şimdi.
Böyle bir şey, böyle bir mazeret, böyle bir açıklama olabilir mi ya?
Görüntüler var. Bak görüyorsun. Bu direkler, bak bu direkler.
Bu kar elektrik direklerini yamultmuş.
Şimdi bir şey diyeceğim abi.
Yani
Sen bak mesela şuralara bak. Elektrik direğini görüyor musun? Bak ağaç ya da elektrik direğidir muhtemelen. Şimdi abi Isparta'ya ben gittim. Isparta'yı biliyorum. Isparta dümdüz yer.
ne zaman gittin?
Isparta'ya 1,5 yıl önce gittim. 2 yıl önce gittim.
Ha, yeni gitmişsin.
Evet.
Ben çok eski, yani Dinar depremi sırasında gitmiştim o 90'lı yıllarda.
Ha, Isparta dümdüz bir yer. Yani merkezi.
Hı.
Isparta'da, Burdur'da ferah yerler, güzel şehirlerimiz bizim. Isparta'da bir muhafazakar bir şehrimiz.
Hı.
Oldum olası Süleyman Bey'in rahmetlinin şehri.
Yani günah nedir? Isparta'nın günahı muhafazakar olmak. Muhafazakar ve AK Parti gibi muhafazakar sağ partiler oy vermek. Oyunu veriyor, hizmetini alamıyor.
2 dakikamız kalmış. Eğer bu elektrik faturaları hakkında kelam edeceksen onu da sana bırakayım.
Yani bu Isparta ile bitirelim. Onu zaten o önümüzdeki...
Ben konuşayım bu konuda.
Yani buradan Isparta'ya küçük bir ekleme yapmak istiyorum.
Tamam.
Yani Isparta birçok Anadolu şehrimiz gibi, İç Anadolu şehrimiz gibi muhafazakar bir şehir ve AK Parti'ye, muhafazakar partilere oy vermenin bedelini ödüyorlar. Çünkü muhafazakar partiler buralara oy deposu görüyor. Buralara hizmetle götürmüyorlar, saygı da duymuyorlar.
Saygı da duymuyor. Saygı duymuyor.
Çünkü cepte keklik bunlar. Yani her zaman oy verirler. Muhafazakar ya, gıkını da çıkarmaz. Askere gel gelir. Vergi ver, verir. Efendim itiraz etmez. Greve katılmaz. Öyle bakar yani. İtiraz etmez. Tevekkül içerisinde başına geleni karşılar diye kabul ediyor. Öyle mi değil? Şu günlerde gördük. İtiraz ettiler. Ben yerel siteleri takip ettim. Röportajları takip ettim. Ispartalılar bütün haysiyetleriyle tepkilerini ortaya koydular. Ve Allah'tan reva mı kardeşim? Halen daha Isparta yerinin orta yerinde sen ahşaptan direkt tutuyorsun. Allah'tan reva mı? İnsanlar 5 gün elektrik alamıyor, su alamıyor, doğalgaz alamıyor. Allah'tan reva mı?
Cümlemizi tam bitirdik değil mi?
Tam hızımı almıştım gidiyordum Kadir abi şimdi.
Bitirdik. Perşembeye devam edersin.
<laughs> Peki.
Sana engel olmaz.
Peki.
Bir programın daha sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar. Konuşmasak olmazdan.